Mikro cerrahi her bütün plastik cerrahi arkadaşlarımız tarafından Türkiye'nin her yerinde yapılmakta. Fakat bu kompozit doku dediğimiz, yani birçok dokunun birleşmesinden oluşan dokunun birlikte aktarılması konusunda ise bu konu e, özel e, deneyim ve tecrübe istemekte. Sadece mikro cerrahi bilmek ve yapmak yetmemekte. Bu konuda altyapının yeterli olması, çünkü bu kompozit doku naklinde sadece işin yapılması değil, aynı zamanda o dokunun orada yaşatılması da çok önemli. Fakültemizde bu altyapı mevcut. Her yerde mevcut olmayabiliyor. İşte biz de daha önce bu deneyim ve tecrübemize güvenerek Sağlık Bakanlığı'na başvurduk bir sene önce. Sağlık Bakanlığı bu altyapıyı geldiler, incelediler. Bizim tecrübelerimizi ortaya koyduk. Kendilerine gösterdik. Ve bize bu konuda tamam dediler. Siz bu kompozit doku naklini, yani organ naklini yapabilirsiniz. Din adamlarımıza çok büyük görev düşüyor. İnsanlarımıza organ bağışının ne kadar kutsal ve mübarek bir şey olduğunu anlatmaları, söylemeleri lazım. Bir insanı kurtarmanın bütün bir dünyayı kurtarmak olduğunu anlatılması lazım. Bunun hakikaten ne maddi ne manevi ücreti söz konusu. Çünkü tamamen özveriyle yapılan bir şey. Yani otuz altı saat ameliyat ne demek? Yani bu, bu sevmeden yapılmaz. Bu ancak severek, canla başla, isteyerek yapılan bir şey. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığımız da vatandaşlarımıza herhangi bir ücret talep etmemekte. Bu son derece güzel bir şey.
Organ nakilleri uzun bir süreç. Bu hastalara ömür boyu ilaç vermemiz lazım. Ee, Bizim immünsüpresif dediğimiz bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar veriliyor. Tabii bu hem uzun ameliyat süreci, hem uzun fizik tedavi süreci, hem cerrahi süreciyle beraber hastanın toptan ele alınması lazım ve hastanın da bu süreci kaldırabilecek psikolojide olması lazım. Bir insana başka bir insanın yüzünü nakledeceksiniz ya da kolunu nakledeceksiniz. Bu nakiller sırasında bunu kabullenebilmesi lazım. O yüzden de hastalarımızı öncelikle bir sıraya alacağız, bir değerlendirme yapacağız. Sonra uygun donör çıktığında nakillerimizi gerçekleştireceğiz. Beyin ölümü gerçekleşmiş ancak henüz daha vefat etmemiş hastalardan hasta yakınlarının izni doğrultusunda çeşitli organlarını alabilirsiniz. Nasıl ki karaciğer, böbrek, kalp alınıyorsa ya da kornea alınıyorsa bu şekilde yüz ve kol nakilleri için alınabilir. Burada önemli olan tabii bizim insanımıza görev düşüyor. Ee, organ nakillerini bağışlayıcı sayısının artması lazım ki biz de bu cerrahileri için gerekli e, donörleri bulabilelim ve ihtiyacı olan insanları ameliyat edebilelim.
Bu bir ekip işi. Sadece cerrahi işlemle iş kalmıyor. Ee, sonrasındaki hastanın takibi, yoğun bakım takibi, sonraki süreçleri bu e, bir devamlılığın arz etmesi ve e, sonuna kadar, hasta ölene kadar sizle birlikte e, bu kurumda e, tedavisinin devam etmesi gerekli. Onun için e, biz üniversite olarak, bir Meram Tıp Fakültesi olarak bu işe gönül verdik. İnşallah hasta toplamaya başladık. E, bundan sonra da e, koronanın hızının biraz azalmaya başladıktan sonra inşallah nakil işlemlerimize başlamak istiyoruz. Ekibimiz bu konuda çok yeterli. E, yaklaşık e, on kez mikrocerrahi kursu veren, e, aynı zamanda mikrocerrahi konusunda da eğitim veren bir kliniğiz. E, ve yaklaşık on on iki tane asistanımızla birlikte e, inşallah bu işi e, yapmayı planlıyoruz.